Merhaba, Annemin İğne Oyaları kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bugün sizlere bu güzel modelin yapılışını göstereceğim. Modelimiz iki aşamadan oluşuyor. Altının yeşillerini yapıyoruz ve üzerindeki gülü yapıyoruz. Şimdi modelimizin yapılışına geçelim. Altına fil dişi yapıyoruz. Yanındaki zürafanın içine batıyorum. Zürafanın içine batarak üzerinden düğümümü atıyorum. Şimdi yanındaki zürafanın içine batıyorum. Buraya sekiz tane fil dişi yapacağım. altı tanesini yapıldı. iki tane daha yapıp sonra modelimizin alt kısmını yapacağım. Şimdi üç tane zürafa yapıyorum. Bir tane zürafayı atlayıp diğerine batıyorum. Bu kadar boşluk bırakarak. Şimdi ipimi geri dönerek başa bir düğüm atıyorum. Buraya küçük bir yaprak yapıyorum. Yaprağımın içine batarak üzerinden düğümümü attım. Şimdi yanına batıyorum. Tekrar yukarıya batarak düğümümü atıyorum. Bu şekilde beş defa yapacağım. Şimdi üçüncümü yaptım.
Dördüncümü yaptım ve son olarak aşağıya batarak beşinciyi yapıyorum. Şimdi buraya bir küçük yaprak yapıyorum. Bu boyda. İçine batıyorum. Buranın içine tekrar batarak buraya küçük bir yaprak yapıyorum. Şimdi aşağı iniyorum. Bu şekilde. Şimdi bunun aynısından bu tarafa yapacağım. Önce bu şekilde düğümümü atıyorum. Şimdi arkasını dönüyorum. Buraya küçük bir yaprak yapıyorum. Şimdi yaprağımın içine batarak üzerinden düğümümü atıyorum. Şimdi aşağıya batıyorum. Yine bu taraftakinin aynısını buraya yapıyorum. Şimdi son kez aşağı inerek buraya düğümümü atıyorum. Şimdi tekrar dönüyorum.
Buranın içinden düğümümü atıyorum. Bu şekilde. Şimdi yanındaki zürafanın içine batıyorum. Bu tarafa da üç tane zürafa yapıyorum. Yanına yine sekiz tane fil dişi yapıyorum. Alt kısmını tamamladım. Şimdi üzerine yapılışına geçiyorum. Buradaki yaprağın içine batarak düğüm atıyorum. Düğümümü başa doğru getiriyorum. Şimdi bu ipliği altına alarak buraya on bir tane yaprak yapıyorum. Yaprağımın büyüklüğü bu kadar.
Sonuncu yaprağımı da yaptım. Şimdi arkasına dönüyorum. Baştaki yaprağın içine batıyorum. Diğer yapraklarını da içine batarak devam ediyorum. Bu kadar ara bırakarak. Sonuncu yaprağımın içine batıyorum. Şimdi buradaki yaprağımın içine, yeşil yaprağımın içine en sonda olanın düğüm atıyorum. Birleşik bir şekilde düğümümü attım. Diğer tarafı döndüm. Bu ilk zürafanın içine batarak ortasından düğüm atıyorum. Şimdi yanındaki zürafanın içine batarak bir zürafa yapıyorum. Zürafanın içine batıyorum ve başa bir düğüm atıyorum. Buraya bir yaprak yapıyorum. Yaprağımız bu büyüklükte. Dört tane daha yaprak yapacağım.
beş tane yaprağımı yaptım. Şimdi yanındaki zürafanın içine batıyorum. Buraya bir zürafa yapıyorum. Başa dönerek düğümümü atıyorum. Aynı şekilde buradaki gibi buraya da beş tane yaprak yapıyorum. Bu yapraklarımı da yaptım. Yanındaki zürafanın içine batıyorum. Buraya bir zürafa yapıyorum. Aynı şekilde bir tanesini atlayarak diğerinin üzerini doldurarak sonuna kadar devam ediyorum. Toplam beş tane olacak bu beşli yapraklardan. Sonuncu yaprağımı da yapıyorum ve son eklemesini yapacağım. Yapraklarımı tamamladım. Buradaki en son yeşil yaprağın içine düğümümü atarak birleştiriyorum. Modelimi tamamladım. Modelimizin son hali böyle. İki renk yaptım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.